Tıp tıp tıs tıp tıp tıs tıp. Herkes karakterini alsın. Bakalım kadrolar nasıl oldu? Ben, Sigon, Nocturnal, Tuğçe, Satalina, karşıda Expert, Ebeveyn, Funny, Zenith ve Melih var. Biri banlanıyormuş mesela şu on kişiden. Ne güleriz değil mi? Yine mi Dead by Daylight? Aslında onunla bir Dead by Daylight çevirecektik ya. Bunlar benim arkadaş sistemden değil. Benim sistemden bu kadar <laughs> kişi atılsa. Tamam Vanedis, biliyorum. Yayından önce de konuştuk. Bak al. Bak bir sonrakini alırız. Ee, Uplay biraz yavaş çalışıyor. Ha, D N D'de olabilirim. Oraya bak. Do Not Disturb aşağıda olabilirim. Oyunlarda değil de online'larda olabilirim. Bir de bazen Uplay, e, yer her zaman var. Her maçta var. E, şey yapabilirsin. Sen beni ekle, eklediysen zaten çağırırım bir sonraki maça. Bu şey gibi Daredevil. H bir Z bir'de de böyle. Oh, üç kişi daha gitti. H bir Z bir'de de globalde biri banlanınca yukarı bildirim gelir. Şimdiden on beş gördük herhalde. Ya da hepsi yalanmış aslında. Ya da fake atıyorlar. Aslında bunların hiçbiri banlanmıyor. Dengemi kaybetmiyorum ama kedilerin dengelerini kaybetmelerini istiyorum. Hoş geldin V N altmış bir otuz dokuz. Shift ikiden beni görebiliyorsun. Sen beni görüyorsan profesör, doktor, aha bir Türk gitti. Türk gitti. Harbi Türk gitti. Bu arada birinin P C'si <laughs> hala yüklüyor. Niye bu kadar çok banılıyor? Demek ki bugüne kadar sistem hiç çalışmamış. Demek içeridekileri de yazayım. Demek ki bugüne kadar sistem hiç çalışmamış. Fair ta-, Fair Fight mıydı? Neydi? Fair bir şeydi. Kediler çok büyük pislik yapıyorlar bana o yüzden. Abi dört, beş, <laughs> B, B, Melih de gitti. Melih de banlandı <laughs> diyeyim. Banlanmadı ama Melih de düştü oyundan. Hay Allah ya. Hadi bakalım. Hostage bulundu. Bu yayında tekleme olmasın da F P S düşük alsa bile bu yeni Capture Card önemli değil. Önemli olan, e, yayının donma, yani daha doğrusu oyun görüntüsünün donmaması. Yayın zaten donmuyor da. Allah. Ben şöyle bir zıplayayım. Heh.
Hadi inşallah. Ben seni belki... Merhaba. Ne haber? Gel dans edelim. Şöyle. Dur. Dur buraya gel. İki kişi daha gitti abi. Efsaneymiş ya. Çatır çutur banlıyorlar. Ban, Banhammer yayında. Ben bir de... Abi çerçeveye vurdum ya. Tamamdır. Bir yerden müzik geliyor. Vallahi canının derdini dedi bunlar. Vallahi canının derdi. Bunlar var ya azmış azmış. Hiç bilmiyorsun. Oo. Dükkan açıldı. Hadi birbirimizi vuralım. Ben şuradan gideceğim ya. Kimse yok burada. Bir dakika, burası mıydı? Orası garaj, burasıysa... Ee, ben doğru yerdeyim değil mi? Allah'ım ban üstüne ban. Hop. Bakalım burası temiz gibi de ben yine buradan gideyim. Ee, yayında insanlar birbirini katletmeye devam etsin. Burası temiz gibi. Ben bir de şuraya bakacağım. Allah'ım, Ubi fix the game. Adam resmen Ubisoft'la dalga geçiyor diye banlandı. Efsane bir şey. Şu şahane ban. Abi. İnanamıyorum. Bal. Bal. Vallahi bilerek yapmadım. Dur gel buraya sen. Bir şey diyeceğim. Sağ üst taraf bildiğin. Ben Fanny'yi nasıl öldürdüm? Herhalde şey olmuş. Ee, şey olmuş. Yaralamışım. Ban yağıyor ban. <laughs> Kaçtı. Ben de banlanacağım şimdi. Ben de banlanacağım şimdi. Senin yüzünden. G S G P mi? Neden? Hadi alalım.
Wine Cellar. <laughs> Drone düşmüştür kafasına. Bitince daha maç bitsin davet edeceğim. Bir abi bu kadar insan banlanıyor. Utanırlar umarım ya. Şu, şu banlardan. Ben bu arada yavaştan isimleri yazayım. Noctural, Tuğçe, Satalina. Dur, şey başladı. Prepare. Ne güzel banlanıyorlar. Dur. Aa, elimde de pompalı kaldı ve ben tel, ha, tel almışım. Kaçırdınız kanalın modlarını. Kaçırdınız. Buraya niye koyamıyorum? Allah Allah. Ha, bir tane var. Pardon. Ben de üstü üstüne koşuyorum ki beni vursun diye. Abi ne kadar zormuş vurmak. Bir de ben niye bunu aldım? Bir yerde drone var. Bir yerde drone var. Abi her yer tel oldu. Çekil. Bir tel de ben. Dur dur, yanlış şey aldım, dur. Al onu. Şuraya bir tel. Şuraya bir tel. Bir tel de buraya. Ne oluyor ya? Abi her yeri tel döşedik. Dört ban daha geldi. Klavyesi bir iki saat kaydıp bana atsana. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Bir yerde drone var. O drone. O drone nerede? Ben burada ölürüm kesin. Bandan başka bir şey görmüyoruz ki. Sağ üst tarafta bandan başka bir şey yok. Nerede bu millet yahu? Burada kimse yok zaten. Tel yok. Bu mevsim iyi ban yaptı. Çok acayip ya. Hoş geldin Emre'li. Aha. Tuğçe öldü. Bir şey diyeceğim. Ban yağmuru var. Bakalım hangi Türkler hile yapıyormuş, onu da göreceğiz. Hah, Sigun da öldü. Hadi bakalım. Sigun da öldü. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Olsun ya. Hadi. Bir şey diyeceğim. Nocturnal orada duruyor da. Şuradan biri atlasa içeri kesecek yani beni. kırk saniye. Ebe ben çok pardon, hep sana denk geliyor ya. Öldüm, sonunda öldüm. Abi arkadan gelmiş. Nocturnal neredesin? Bak görüyor musun? Orada o... Bu ne ya? Bu nasıl bir killcam? Yok arkadaş. Ben öleyim. Sen odadan kill al. Ayıp. <laughs> Teller her zaman iş. Bu kadar tel alınmaz bir daha. Yok yok. Böyle bir fanta- fantezi yapmayalım. Fantazi diyecektim az kalsın. Fantastik diyecektim. İkisi karıştı. Dur. Ben bak alayım hadi. Çok istediniz. Yalnız bunun silahına benim hemen dürbün takmam lazım. Yükledi. Almamışım dürbün. O zaman confirm edelim. Confirm. Yerde seçmiyorum. Sata, Lina, Tuğçe, Nocturnal. Hop! Masa üstüne döndüm. Masa üstüne döndüm. Maç başladı. Masa üstü dediğim de şey, Discord'a döndüm. Bir yere de dönmedim ya. Hoş geldiniz. Fantastik bir fante... Tek Margit. Hadi bakalım. Türk bulanlar e, haber versin. Ben kaçırabilirim. No. Beni burada göremezsin. Beni burada göremez. Dur bakayım. Daha bir yer var mı? Burası fena değil. Güzel yer. Güzel güzel. Buradan bir yere daha gidiliyor galiba. Dur bakayım. Yok. Burası iyi. Dur. Ben oynayanları yazmaya devam edeyim. Sigun. Tamam, benim takım tamam. Zenit. Expert. Ebe. Wayne ve Funny. Hadi bakalım. Taçankaya hem de. Hem de Taçankaya.
Taçan Kaya da isim gibi ha. Taçan Kaya. Roro, Rorono Akato ve Disti, Ditch T V diye biri de gitti. Bir an oyun dondu bu arada. Yayındaki don şey değil o, merak etmeyin. O oyun bende dondu bu sefer. Abi benim drone'um vardı. Ya ben nasıl bir insanım ya? Şurada biri var mı? Yok. Güzel. Kaç kişi kaldı? Biri burada. Biri burada. Tamam. Oh. Abi benim mis gibi drone'um vardı içeride ya. Birini aldım. Güzel. Sigun da birini aldı. Vay arkadaş, bunu da aldık ya. Hoş geldin Yiğit Coşkun Fırat. Lazer var abi, sakın girme. Az kalsın giriyordum, görmüyordum. There, o Redline level kırk olmuşsun. Sıkı takipçi. Bu arada kanalı ne kadar çok izlerseniz, yani burada yayınlara gelirseniz vesaire, ne kadar sıkı bir takipçi olduğunuzu Mikui'ye tutuyor. Spam yapmasanız da tutuyor, merak etmeyin. Ben de zaman içinde kanalı en çok takip edenlere bazı özellikler veriyorum. Mesela link atamıyorsunuz normalde. Ama o insanlara e, linkle e, Master Bedroom link atabilme özelliği gibi şeyler veriyorum. Bazı normalde diğer e, kullanıcıların e, mesela timeout diyeceği özellikleri. Bu arada bir takım gitti. Takım gitti. Full gittiler. Mesela normalde spam sayılan ya da vesaire sayılan her şeyi e, ben muaf tutabiliyorum. Size öyle bir e, özellik var. Öyle diyeyim. Bir sonraki el herkes gelebilir. Taba bas abi. Taba bastım. Herkes yüzüstü ping. Yaşasın. Kapatalım buraları. Hoş geldin taklacı Gökhan, ilk defa izliyorsun galiba. Takibi basmışsın. Onat Gaming ve Mulos Bronda. Bronda. Marlon Bron Bronda. Drone girdi arkadaşlar içeri. Pardon. Biraz olay çıkardım mı? Şuraya bir tel. Nice. Bir tel de şuraya. You have been spotted. Nerede o? Drone mu?
Beyler drone var. Sen ne yapıyorsun bizim tuşumuzda? Ha? Bu arada mouse'un orta tuşu bozuk demiştim ya. Ee, o tuşu değiştirdim. Buradan gelen giden yok. Bir şey diyeceğim, bunu güncellemediler değil mi daha? Bu daha iyi görüyor yani. Burada iki kişi var. Kaldık. Bire indi. Gelmiyor orada. Tuğçe aldı. Yürü be. Yürü be Tuğçe. Buralarda kimse yok. Kulaklığını bile benden çok takıyorsun. <laughs> Alican Türkmen. O Özgür Dezen. Funny. Yani ne yapayım? Tüh be, Satalin'e bırakmadı. <laughs> Satalin'i aldı. Yarın oynayacağın oyun belli değil yani. Korku, gündüz yayını korku oyunu olmaz ya.